Tarihin her bölümünde şehirler kurulmasıyla birlikte kendi hikayelerini yazmaya başlarlar. Bu hikayelerde korku,
Görmemen imkansız onları ya.
Ha siktir. 2, 4, 6, 7 kişiler.
7.
Full zırhlı.
Oha.
Dur, tahrik edecek bir şey yapmayın oğlum herifleri.
Abi.
ihanet,
Oha, biri öldürdü lan beni. Kim vurdu lan beni?
Ciddi misin abi? Tamam ben yok şey öldürdü.
Şşş, kim öldürdü? Kaldırın lan.
Kesin.
Akıncı ile Iglo burada. Saldırıyorlar lan.
Kim bu çıplak?
Iglo ile Akıncı'yı öldürün abi.
Kayadan eğilerek aşağı bak, seni gördüler galiba.
heyecan
Headshot birine daha.
ve zaferler vardır.
Beyler elinize sağlık. Valla hani hiç birbirini tanımayan adamlar olmasına rağmen çok güzel şey yaptık. Müdahale yaptık. Onlar patlatmaya geliyorlardı kesin.
Aynen abi.
Yani evet, tebrik ederim.
Roketlerle gelmişler.
Çok güzeldi.
Şimdi bu şehrin kendi hikayesini izleyeceksiniz.
Tamam arkadaşlar, evet.
Yerden falan aldılar herhalde.
O heriflerin oraya gidiyoruz.
Buradayım.
Boostlayabileceğimiz bir yer var. Zemine yakın bir yerden üst üste çıkıp boostlayabiliriz rahatlıkla. Yukarıya çıkacağız. Bakalım içeriye girebilirsek en azından adamların base'lerini öğrenelim. Neymiş ne değilmiş. Ondan sonra esas patlatmaya gideriz. Hazırsınız değil mi hepiniz?
Hazırız abi.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
Reis, vur de vuralım.
Hazırız abi.
Vur de vuralım.
Haydi let's go, gidelim. Giga öne geçsene abi. Ne taraftaydın?
Dur ben nereye doğru gidiyorum?
Evet, tamam.
Yarısı taş, yarısı ahşap bir base.
Abi direkt sesli giriyoruz galiba değil mi?
He, direkt ya, dal gitsin.
Oo bak geliştirmişler burayı. Arka tarafa bakalım. Oo burası daha yüksek olmuş.
Öteki taraf, öteki taraf, gel gel.
Aynen.
Bozkurt'un evinin oradan mı gittiniz?
Bozkurt'un evinin arkasından kayalıkları geç. Yükseltmişler mi ya?
Yükseltmişler abi.
Hadi be.
Ilgar abi çocuğun tekisini soruyor.
Yok abi boost bir oldu.
Biliyorum biliyorum.
Ama bak görüyor musun orta katlar hep şey böyle.
Abi boost'u nereden yapacağız?
Birinci seviye.
Çıkın oğlum dışarı. Dışarıya çıkın oğlum.
Buraya 7'li boost bir oldu.
Abi buslanmaz mı böyle birkaç kişi?
Yok yok, hayır. Çok yüksek orası.
Bir dakika, şuradaki bizim adam mıydı? Arka taraftaki.
Bilmem.
Bizim setten giyindi herhalde. Bizden herhalde, bilmiyorum.
Olabilir olabilir. İsmine bakarsın.
Aynen. Tamam, bizim adammış.
Ya bu 5 dakika önce burası şeydi ya. Tam buslanacak gibiydi.
Beyler.
Ha ya.
Şunun içinde şey var. İnşa engeli var. Bunu alırsak buslayabiliriz tepeye. Yani raid tower yapabiliriz.
Evet.
Hayvan gibi vurur.
Alev makinesi var ya. Getir yakalım hemen.
Alev makinesi istiyorsanız getireyim.
Alev makinesi getirsin biri.
Alev makinesi var.
Ne diyor?
Aynen.
Allah'ım ya.
İçeride yanıyor aynen. Yok ha, uzak tarafta.
Efendim kardeşim. Efendim.
Ilgar abi uzak tarafta yanmıyor ya.
Eyvallah, sağ olasın.
Abi şey.
Sağ olasın Çınar.
Beyler yanacaksınız, geri çıkın.
Raid Tower'ı kim yapacak?
Hepinizi yakacak.
Raid Tower kim yapacak?
Ben yapabilirim.
Ben yaparım. Ben de inşa planım da var.
Bunlar öl desen ölmeye hazırlar ya.
Var bende var.
Öyle.
<laughs> Harbiden ha. Kapı var ya.
Harbi haklı yani. Ben o kapıyı fark ettim de sonradan fark ettim.
Harbiden ha.
Sevdim bu kişiyi ya.
Oğlum süper herif ya. Yemin ediyorum süper çocuk yani. İnşaatı yapsın, biz öyle çıkarız beyler.
Abi odun olan birisi odun atabilir mi? Çekiç basayım.
Odun sıfır bende ya.
100 tane var. 100 tane.
Lan ben mermiyi ne yapmışım?
Hiç kimse inşaata girmesin.
19.
Adam
Odun kasmaya gitsin bazıları. Odun kasmaya gitsin bazıları.
Beyler 100 tane var, alın. Attım bakın burada.
Lan 3K odun verdi çocuk ya. O yeter yani.
Aldım aldım. Çekiç basıyorum, şu inşa engelini kapatacağım.
Kapı var. Kapatsan bir şey. Ha, etrafını da kapatman lazım. Kapıyı da kapatman lazım.
Ha, etrafını da kapatacağım.
Tamam, okey.
Nasıl engel bizde ya abi.
Aynen. Doğru. Doğru. Güzel. Nerede?
Aşağı düşelim.
Karşıda bak bak bak.
Bir saniye bekleyin abi. Ben bir bakayım yukarıya. Çağıracağım sizi. Tamam mı abi yükseklik?
Al al. Tamam tamam abi.
Bir tane daha atmamız lazım.
Ya.
Yükseklik tamam da şey. Bir tane
İçeri girersek çıkamayabiliriz ama. Öyle bir olay var.
Haydi.
Biri çıkıp girsin baksın.
Bir dakika, bir alt kata deneyeceğim.
Öldürüyorum.
Öldürdüler.
Wait. Ulan atladık ama. Nerede o hain?
Musa bunlardanmış.
Öldürdüm abi.
Musa'yı parçalayın beyler.
Beyler,
Musa onlardanmış.
Burada.
Biri
Buslayın beyler.
Gel. Burada.
Kuru oradan çık kurusu. Çık
Kork.
Gece kralı.
Bir buslasın.
Kanka buraya gelsene gece.
Gece kralı gitme.
Gel Gelme gelme.
Gelme gelme diyor.
Biraz daha ortaya geç.
Oğlum atlamayın hemen, çıkamayacaksınız dışarıya.
Ortaya geç biraz daha istersen. Tamam kal orada kanka.
Abi gel şey ya. Hep merdiven koymuş salaklar, acayip acayip. Şey yap. Oha, loot odasına girdim. Oha, full loot var abi.
Nereden girdin lan oraya?
Çık yukarıya.
Abi
Geç karşıya bakayım ben sana.
Boostlasanıza beni.
Beyler ne koyduk adamlara be.
Geç abi.
Beyler bir dakika.
Abi gel gel gel.
Zıplayamadım bir dakika.
Geç geç geç. Eyvallah.
Abi gelin şey.
Geldim geldim.
30K demir aldım şu anda.
Lan hemen almasaydım bir bakaydım ya.
Abi adamlar çalıyor ne?
Al abicim al al al.
Güzel güzel.
Dünyanın şeyi var lan.
Geçmiş olsun. Ah, geçmiş olsun.
Yağmalayın beyler, yağmalayın.
Yataktan her şeyini kırın bu ibnelerin. Abi yapmayacaklardı. Tabela yapıp şuraya bir kill switch yazalım mı?
Şu inşaat iznini alın.
İlgo geçer misin şuraya?
Tabela yapın bak, tabela yapın. Tabelaya kill switch. Bak dinle beni. Tabelaya kill switch yazmana gerek yok. Tabelaya şey yaz. Şehir buradaydı yaz. Tamam mı? Eve gidince de veririm.
Abi 300 odun varsa bana da verebileceğim. Aa yapmışsın sen zaten. Abi altına Davutlu Köyü imzası falan atalım.
Davutlu köyüne lan. Davutlu köyüne. <laughs>
Bence güzel abi.
<laughs> Abi itemi adamlar itemleri toplamışlar. Havaya mızrak atıyorlar. Kazma atıyorlar. <laughs> Allah Allah. Baba kim bu, ismi ne? Deaktez diye bir adam. Deaktez ne yapıyorsun?
Yatakları keşke yırtmasaydık.
Gece kralı yıkayım kuleyi diyor.
Yıksın ya. Tamam bir saniye.
Yıkalım.
Tamam diğerlerine sorayım da ben.
Yücel.
Efendim.
Oha biri öldürdü lan beni. Kim vurdu lan beni?
Abi? Tamam ben...
Şş, kim öldürdü? Kaldırın lan.
Yok şey öldürdü. Kesin.
Akıncı ile Iglo burada. Saldırıyorlar lan.
Kim bu çıplak?
Iglo ile Akıncı'yı öldürün abi.
Tamam.
La kaldırsanıza beni. Gece kralı da onlardan. Abi heriflerle yalnız bıraktınız beni.
Dur ben
At. Oha ya, şeyi silmişler ya.
Gece kralı kaldır beni lan, kaldır kaldır.
Allah'ım ya, silmişler.
Abi neyi silmişler?
Şey yapıyı ya.
Hayır ben kırdım, yenisini yaptım. Yapı izni bende.
İnşa engeli var bize.
Abi bak kapıya basıyorum.
Çıkamıyoruz. Gece kralı bizi buslar mısın?
Bir dakika, bir saniye ben geliyorum abi. Bende inşaat yetkisi var.
Hah.
Bende inşaat yetkisi var. Bana sadece odun verin.
Ha var mı?
Vermemen imkansız onları ya.
Hassiktir. 2, 4, 6, 7 kişiler.
7.
Full zırhlı.
Oha.
Dur, tahrik edecek bir şey yapmayın oğlum herifleri.
Abi ilk ateşi kim atacak ben onu merak ediyorum şu an.
İyice yaklaştılar. İlk iki tanesinin elinde tabanca gördüm.
Abi ben adamları konuşlandırdım.
Tepenin üstündeki kim bizim?
Bekliyoruz.
Abi hangi tepe?
Biziz biziz.
Abi bak burada burada.
Neredesiniz lan?
Bak buradan bakınca gözüküyor.
Abi bizimkileri konuşlandırdım, adamları görüp bakıyorlar.
Tamam, hiç görünmeyin abi, hiç görünmeyin. Biz oyalayacağız onları, tamam mı?
Gözükmeyin.
Şey. Bolt yok değil mi başka?
Abi vereyim istersen ya. Ben çatıda.
Kaya...
Kullanabiliyorsan kalsın sende.
Abi bunun üstünde şey 4 şey yok ama 4x ben eğim çizdim monitöre.
Olsun olsun, ben 4x'i kullanmıyorum zaten ya.
Atayım o zaman sana.
Kim sıktı?
Bize sıkıyorlar abi.
Abi görünmeyin dedim ya.
Aşağıda şey var. AK var. Git AK al sen.
Tamam abi.
Abi bizim Kamiller de vuruyor ya.
Ateş edin, ateş edin. Başla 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 başla. Yaklaşmayın abi, biz sizi buradan koruyacağız. Sen arkadaşlara söyle. Açık araziye çıkamazlar. Aşağı düştüm lan.
Yok, bende hiç yok. Basmadım, adamlar buradan da çöktüler.
Vurdum bir kere. Mantarın dibindekini. Headshot.
Çıplak var burada böyle. Çıplak vardı, öldürdüm.
Abi siz orada bekleyin Mert. Wow.
Mert abi size doğru ben geliyorum.
Nasıl vuramadım lan?
Valla 3 kere vurdum. Bir headshot, 2 normal.
Sağdaki kayanın arkasındalar.
Aa yedim ya ben.
Admin'i izliyor bak bak yukarıda. <laughs>
Admin'in keyfi diyecek yok ona.
Beni vurmayın, ben arkaya doğru zıplaya zıplaya gidiyorum. Mert abi bizimkiler yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor da bana eve geliyor.
La herif beni vurdu ya. Mal gibi açıkta kaldım.
Bandaj yapmam lazım.
Dağlara doğru çıkıyorlar.
Vallahi de. Kim ya? Öldüreceğim, öldüremiyorum.
Vuruldun mu Ozan?
Ha, bir kolumdan geldi. 20 gitti.
Görünmeyecektik abi ya onlar. Vurdum birini.
Abi bizim Kamillere dedim ama zıplayıp durdular.
Dağıldılar, açıldılar dağda.
Bir daha vurdum aynı adamı. Adam düştü. Biri düştü. Onu almaya gidiyor birisi. Bak gördün mü düşen adamı?
Tamam.
Vur onu.
Aynen aynen.
Gördüm ben de.
Gidiyorum abi.
Abi vur onu. Diğerlerini sıkıyorsun. Yukarıda adam. Kaldıracak.
Abi ben de gidiyorum.
Öldürdüm. Güzel.
Nice. Abi sende 4x var. Bende olmadığı için
Headshot vurdum. Pardon abi, onu unuttum. Bak iki...
ben açıkta olanları vuruyorum.
Tamam. Lootluyor onu.
Ben gidiyorum yakınlarına.
7'de biri düştü.
Etraftan dolaşın bak, açıktan dolaşın. Yukarıdan iki tane SMG ile indirirsiniz hepsini ha.
Tamam tamam. Tamam.
Lootluyor arkadaşını. Sabit duruyor. Headshot, birini daha öldürdüm.
Bizi vurmayın. Bizi vurmayın.
Birini daha öldürdüm.
Gidiyorum.
İleriden açıktan giden benim.
Yok siz sağ alttan gidiyorsunuz. Gör.
Açıktan giden benim ileride bak. Zıplayarak gidiyorum.
Açıktan gidin, yukarıdan indirin adamları yukarıdan.
Tamam.
Kaçıyorlar. Yukarı doğru çıkıyorlar.
Abi basın basın basın
Zıpla zıpla
Abi
basın basın.
zıpla.
bir.
Basın abi.
Abi düştüm düştüm.
Kim bunlar ya?
Düştüm.
Aha bana doğru geliyorlar. Mert abi sen miydin o?
Çıplak kim?
Sana gelene vurdum.
Abi bizden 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 bizden.
Bizden mi o?
Kaldırıyor. Kaldırıyor.
Bir daha vurdum lootlayanı.
Vurmayın. Bizi vurmayın.
Bizimkiler zıplasın.
Abi göremiyorsun değil mi?
Silah nerede silah?
Bak iki tane küçük kaya var.
Gördüm. Yücel yukarı çıkıyor bak en sağdan Ilgar, dikkat et ona.
En sağdan ben tepeden çıkıyorum. Beni vurmayın. Lütfen.
4 aldık birkaç tane.
Aynen o çimlerin içindeler. Şurada da var bir kişi.
Tam neredeler şimdi?
Abi eğilebilsem.
Bak sol tarafa doğru gel Yücel. Sol tarafa doğru gel biraz. Sola gel. Orada büyük kaya var. Kayadan eğilerek aşağı bak, seni gördüler galiba.
Headshot birine daha.
Seni gördüler Yücel.
Tamam sıkıntı yok burada. Tamam ben sesimi ilerleyeceğim.
Birini daha indirdim, birini daha indirdim.
Buradalar adamlar. Tamam buradalar. Beni vurmayın bak sakın vurmayın.
Tamam tamam, sırtın bize dönük. Ona sıkma, ona sıkma, o bizden.
Hayır hayır ya, çimlerin içindekileri sıkıyorum.
Abi düştüm ya.
İndirdim, indirdim.
Düştüm. Beni düşürdün.
Bana sıkmayın.
Geri dur.
Kim sıkıyor bana?
Pardon, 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 pardon.
Oğlum. Oğlum beni düşürdünüz la, kim düşürdü?
O kayanın arkasındalar abi.
Hayır biz düşürmedik ya kimseyi.
Yücel görüyor musun?
Abi iki kişi kaldı.
Görüyorum da bir sürü bizden mi değil mi onu anlamadım ben.
İki kişi. İki kişi var.
Kayanın arkasındakileri sık abi. Açıktakine sıkma. Ha bunlar onlar. Bu üç kişi kimden?
Bana sıkmayın abicim. Zaten
Bu üç kişi kim? Bak Yücel sana doğru gelen aşağıda.
Bizden bizden. Bizden.
Tamam.
Bizden. Bizim taraftan gelenler bizden.
Abi hepsi oraya girdi ha.
Abi onlar düşman mı bizden mi?
Abi iki kişi kaldı. iki kişi. Bizden gidenler var.
Bak üç kişi.
Beyaz tişörtlüler bizden.
Abi
Rushlasak mı acaba?
Pantolon pardon.
bunlar beyaz tişörtlü değil.
Beyaz pantolon.
Oğlum ses geliyor, adam yok ya.
o
Yücel'i kim vurdu lan?
beni kim vurdu?
Ha? Abi o kayanın arkasındaki herkesi vuruyorum ben.
Vur vur abi, o kayanın arkasındalar. İki kişi var zaten.
Abi şu öndeki evdeki çocuk bilmiyor bak bizim adamların orada olduğunu.
Ya
Abi evden çıkın basın, orası malzeme dolu. Ben gidiyorum.
beni niye vurdu bu mallar ya?
Ilgar öndeki evdeki çocuğa söyle ya. Yanından geçerken sesten bak, çatıda herif.
Abi ben kim olduğunu bilmiyorum.
Abi dur.
Ya üf.
Bolt'la AK'yi bırakıyorum fırına. O üstüm taş doluymuş, onları da bırakıyorum.
Tabanca bende bir tane var. Bende var bir tane. Bende.
Abi üzerimde ne şırınga var ne bir şey var ha.
Kim sıkıyor?
Ben çıplak cesedime gidiyorum.
57 canla gidiyormuşum bir de. Hadi bakalım.
Geri zekalı nasıl öldürdü beni oradan görüp ya.
İletişim yok ya abi, normal.
Abi gelin, adamların hepsi öldü.
Aynen öyle.
Koşun.
Geliyorum, geliyorum. Biz geliyoruz ha.
Adamların yanında biri olacak.
Akıncılar burada, akıncılar.
Aslında adamların yanında Mert abi olacak. Neyse biz söylediğimizde Mert abi direkt iletecek onlara. Anca öyle anlaşabiliriz.
Ben de geliyorum.
Abi heriflerin üstü dolu.
Şırıngası olan var mı ya?
Abi gelin gelin.
Yukarıda biri var Nick'te.
Aa, attım. Atıyorum gelin. Ama şu adamın üzerinde bak. Adamın üzerinde. Lütfen lütfen adamın üzerinde.
Bak yukarıda biri var.
Lan beni ittiriyorsunuz.
Mert bak gözünü seveyim. Sen üstünü doldurduysan bir geri dön gel ya.
Dur abi, doldurmadım daha ya.
Abi benim başkası yapmış. Kanser. Bak.
O beni lootluyor herhalde.
Burada bir sürü adam var, bekle.
Bize saldıranlar gitmiyor. Abi roket atar var. İdliyor diye birinde.
Oha. Roket atar çıkmış.
İsimleri neymiş abi ya?
Abi Prizial falan var.
Nick, Nick, Nick. Yukarıdaki ceset.
Executioner.
Hocam benim
Corset gel kanka buraya.
Ilgar abi.
Corset
Efendim abi, efendim.
Abi, abi buraya gelsene, buraya gelsene.
Senin sadece
Buraya gelin abi.
Silah bir de şu vardı. Nerede o? SMG. Ah, o da senin. Tamam.
Beyler, beyler her şeyi loot... Bir saniye, bir saniye beni dinleyin. Her şeyi lootlayın çabuk. Hemen bizim bahçeye gidiyoruz. Orada paylaşırız, tamam mı? Herkes loot'unu alır.
Ben hadi beyler, hadi beyler.
Şey diyeceğim Ilgar abi, İgliyor bizden miydi? İgliyor.
Değil değil.
O bana ihanet eden işte.
O mu o? Tamamdır abi.
Bunun üstünde biraz bir şey daha var. Onları da alın.
Iglo.
Abi alın alın, bir sürü şey var adamın üzerinde. Abi.
Nicklere bir bakayım da isimlere bakayım.
Bir tanesinin Iglo.
Akıncı. Ha, bunlar bizi... Evet bizim aramızda siz Akıncı, Iglo bunlar ya.
Beyler.
Bir bırakın fırını.
Adamlardan çıkan Tabanca mermisi.
Alıyorum abi ben.
Al, al.
Ilgar abi
Abi bir saniye hemen bak ben size şey yapayım. Bendekileri söyleyeyim. Zırhları şuraya doğru buraya atıyorum, tamam mı? Adamlardan topladığım zırhları. Yani silahları da bir ortaya atarız. Öyle isteyen istediğini alsın.
Yücel metalle odun bırak da sandık yapayım buraya.
Tamam.
Ilgar abi şeyden şey çıktı. O İglio'dan roket atar çıktı. 3 tane de roket.
Süper. Hı hı.
Onu da atayım istersen sana.
Tamam abi. Eyvallah.
Silah.
Yücel hadi ne yaptın bir saat lan?
Aldım
Silahlar nereye?
Önemli değil.
abi, hepsini aldım almasınlar diye.
Silahlar buraya mı?
Dur sana atayım ben. Ne istiyorsun abi?
Dur dur ben de buraya şu kıyafetleri koyayım.
Abi ben bir tane metal chest plate, metal yüz maskesi aldım kendime.
Abi ben de aldım.
Benden çıkan silahlar bunlar. Bir tane MP5, bir tane pistol tekli. Başka ne çıktı arkadaşlar adamlardan?
Abi bende arbalet çıktı. Bende pistol çıktı.
Ben fırına koydum elbiseleri.
İki tane pistol var, bir var.
LHQ var abi yerde.
Bolt çıktı abi. 4x bolt var. Bakayım başka.
<laughs> Elbiseleri yakıyor.
Abi bizde 4x bolt var.
SMG çıktı.
Bence siz alın onu. Tamam mı? 4x bolt sizde kalsın.
Tamamdır abi.
Kulede savunmaya yardımcı olur.
Tamam. Olur abi.
M92'yi
Ha Ilgar
SMG'yi ben aldım.
alabilir miyim?
söyle, roketle roket atarlar bizde biriksin. En güvenli ev bizimki.
M92'yi alabilir miyim biri?
Sonra topluca
Kutuyu.
Tamam.
raid'e gideriz.
Roket ve roket atarı alıyorum ben abi. Sonra topluca raid'e gideriz.
Al abi uyar.
Mermileri atıyorum bu arada. Çıkan mermiler.
Tamam.
Aynen ben de mermi atıyorum biraz.
Abi SMG'yi ben aldım.
Hızlı mermi almışlar.
SMG'yi ben aldım. Bir de arbalet aldım.
Beyler burada mermi var.
Abi bak kaybolacak bunları bir alın.
Herkes alsın ihtiyacı olan kadar.
Pantolonları falan.
Yerde Thompson var. Thompson
Silahı olmayan var mı arkadaşlar? Silahı olmayan silah alsın kendine. Ha, Executioner. Abi bu arada seni ben lootladım ha. Eksik bir şeyin var mı? Söyle bana, eksik bir şeyin varsa hemen tamamlayayım.
Yok yok abi.
Hacı, bende şey çıplakken
sadece bir iki tane daha şırınga olursa mükemmel olur.
Tamam, şırıngaların da bende, bir saniye. Al abi, şırıngalarım bende, ben aldım onları.
Gençler, elbisesi olmayan fırının içine elbiseleri koydum.
Şırınga Atabilirim.
Bir tane atman yeterli abi ya.
Dursun abi, dursun.
Adam lazım mı adam?
Biri mi seslendi anlamadım. Beyler elinize sağlık. Valla hani hiç birbirini tanımayan adamlar olmasına rağmen çok güzel şey yaptık. Müdahale yaptık. Onlar patlatmaya geliyorlardı kesin.
Aynen abi.
Yani Evet, tebrik ederim.
roketlerle gelmişler.
Çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Hani arada sizden birini vurduysak bilmiyorum ama çok
İnşallah devam gelecek abi.
İnşallah hep böyle yaparız ya. Elinize sağlık, tebrik ederim. Dediğimiz gibi hani ne diyecektim? Böyle bir büyük saldırı olursa gene şey yazarsınız arkadaşlar. Genel chatten saldırı var yazın ki bizim bütün şehir haberdar olabilsin.